Evet arkadaşlar, Ali Ersin Varol'dasınız. Şimdi arkadaşlar Türkiye için felaket senaryoları çizmeyeceğim ama gerçeği söyleyeceğim sadece. Bunu söyleyeyim. Şimdi Tayyip Erdoğan fabrikaları sattığı için işsizler ordusu yükseldi arkadaşlar. Yani işsizler çoğaldı. Ardından ekonomi battı arkadaşlar. Yani battığını biliyorsunuz. Son kalan paraları harcıyor artık. Sağdan soldan bulabildiği paraları harcıyor. Fabrikalar devlete mal olduğunu söylüyor. Burada yalan konuşuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Devlete mal olduğu falan yok. Milletin o fabrikalar. O fabrikaları tamamen satışa çıkardı. Tank paleti, mank paleti yaklaşık 4083 fabrikayı sattı arkadaşlar. Cumhuriyet Fabrikası. Bunların içinde Eti Maden hepsi ne kadar varsa hepsini sattı. Şimdi bu durumda arkadaşlar şu olacak. Yakında işçilerin, emeklilerin parasını ödeyemeyecek duruma gelecek. Ya da borç kıstasına sokacak Türkiye'yi. Yani ne yapmak istediğini anlamak mümkün değil zaten. Siz anladınız herhalde. Sizin yapacağınız tek şey var arkadaşlar. Toplanıp fabrika açmak. Yoksa kaderimizi ne olacağını şimdiden söylemiş olayım size. Yani üzücü senaryolarla karşılaşacaksınız. Ya da bu ülkeyi terk edip gideceksiniz arkadaşlar. Yani ikinci ihtimal. Bu ihtimal daha kötü. Yani kısacası arkadaşlar toplanıp fabrika açmak zorundasınız. Yani bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum ben. Siz oyuncak zannettiniz bu işi ama değil yani. Sonra gaz buldum falan filan diyor. Yani açıkçası bu masalına da inanmıyorum ben. Yani o gaz buldu, başka gaz bulmuş. Yani insan arkasından çıkan gazlar var ya, onlardan bahsediyorum. Ondan sonra ne söyleyeyim size, yani doları düşürdüm diyor. Dolar 25 liraya bakıyor falan filan. Yani neyi düşürmüş arkadaşlar, neyi yapmış ki yani? Yani bir takım insanlara para verip yaptı yani. Siz anlayacağınızı anladınız arkadaşlar. Anlayana bu kadar laf yeter yani. Gerçekten. Yani daha fazla bu partinin arkasına düşmeyin. O Tayyip Erdoğan. Yani tavsiye etmem size arkadaşlar. Yani sonu hüsranla karşılaşırsınız. Yani elinizde bir aslan gibi CHP varken tutun yani derim. Bana başka parti, ona yakın parti. Onun kalitesinde. Yani saçma saçma işlerle uğraşmayın arkadaşlar. Yani hayal kuruyorsunuz, yani hayal planı içinde duruyorsunuz. Şu anda dönen para da başkalarının parası. Dışarı ülkeler belli yardım paraları alıyor. Faizli para alıyor dışarıdan. Bu paralarla geçiniyoruz. Bunlar kesildiğinde Türkiye tamamen ekonomisi küt diye yere çökecek arkadaşlar. Bu senaryoyu unutmayın. Bu senaryo gerçek olacak. Size Allah'a emanet ediyorum. Zaten anlayan anladı. Boş çuvalın peşinden düşmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.